Merhaba arkadaşlar. A, B, C, D birer gerçel sayı olduğuna göre arkadaşlar ikisi de gerçel katsayılı denklemdir. Dolayısıyla köklerinden biri bir artı i ise diğer kökü bunun eşleniği olan bir eksi i. Aşağıdaki denklemin kökü bir eksi i ise diğer kökü bunun eşleniği olan bir artı iki i olmalıdır. Arkadaşlar baktığımız zaman iki denkleminde ikişer kökü eşit ve x karenin katsayısı arkadaşlar bir olduğuna göre bu denklemler eşit denklemlerdir. O halde direkt şunu söyleyebiliriz. A'nın değeri eksi c'ye eşittir. X'lerin katsayısı doğru olur. Sabitler yani B ve D birbirine eşittir arkadaşlar, doğru olur. Birinci öncüle baktığımızda arkadaşlar birinci öncülde zaten biz kökleri biliyoruz. A'yı ve D'yi bulabiliriz. A kökler toplamıydı arkadaşlar. Ee, eksi B bölü A'dan eksi A kökler toplamı. Kökleri topladığımızda iki i'ler gider. iki eşittir. A'nın değeri eksi iki olarak bulunur. Diğer denklemde ise arkadaşlar D kökler çarpımı. O halde D eşittir. bir eksi i, bir eksi iki i ile bir artı iki i'nin çarpımı olacak. Yani bir eksi dört i kare. İ kare eksi bir olduğuna göre D beş olur. O halde arkadaşlar A ile D birbirinden farklı. İlk öncülümüz yanlış olacak arkadaşlar. Hangileri doğrudur diye sormuş. Cevabımız D seçeneğidir. Başarılar.